Yaşlanma sürecinde kas kuvvetinin korunması için hangi egzersizler yapılmalıdır? Yaşlanma sürecinde kas kuvvetinin korunması için biz öncelikli olarak vücut ağırlığı ile yapılan egzersizleri öneririz. Çünkü osteoporoz bizim yaşlılarda en önemli sağlık sorunlarımızın başında gelir ve kas kuvvetinin artırılması kemik sağlığının da korunması bakımından oldukça önemlidir. Bunun haricinde küçük ağırlıklarla yapılan ağırlık egzersizleri, direnç egzersizleri, lastik, elastik direnç bantlarıyla gene kuvvet egzersizleri uygulanabilir. Diğer yandan pilates gibi bir takım egzersiz uygulamaları da hastalarımız tarafından tercih edilebilir. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi, varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.